Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kendi paketimi yaptım. Kız giydirme. Her şeyini kendiniz boyuyorsunuz istediğiniz gibi. Ve arkasındaki yapıştırma şeylerini falan yapması çok basit. Kendi bantınız varsa onunla da yapabiliyorsunuz. Çünkü öyle şeyleri yok. Ben böyle bir şey yaptım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bunun yapım videosunu izleyerek öğrenebilirsiniz. Şimdi size bunu açarak göstereceğim. Makas yardımıyla keselim. Ablam küçükken daha önce böyle bir video çekmiş. Dedim ben de çekeyim. Neyse, tamam mı? Sonra işte çekiyorum. Şu anda nasıl olacağını da çok merak ediyorum. Açtık. Direkt kızı açmak istiyor canım ama açamam. Her şey belli olur. Derken de yani bunun belli olacak bir şey yok. Çünkü kılavuzu falan yok. Hangi kız çıkacağı belli değil. Böyle de daha güzel olur. Her türlü farklı şey çıkabiliyor. Hiç bilmiyoruz. Tamamen sürpriz bir şey. Çok fazla sürpriz yani. İşte burada en büyük paketimiz kız paketi var. Şöyle göstereyim. Ay, bunu açmak istiyorum. Neyse. Burada bakım malzemeleri var. Burada ise kıyafetleri var. Burada da sürpriz bir paket var. Minik. İçinden minik bir şey çıkacak belli. Çok belli. Ben buna biraz üzüldüm şu an ya. Üzüldüm. Keşke biraz büyük çıksaydı. O zaman büyük bir şey çıkardı. Daha güzel olmaz. Neyse. Başlayalım da hangisinden başlayacağımı şaşırdım ben arkadaşlar. O kadar güzeller ki hepsi. Tamam, kıyafetten başlayalım arkadaşlar. Ay, kıyamıyorum. Kesilmemesine kıyafetlerin özen gösteriyorum biraz.
Ay. Ay konfetiler. Konfetilerle birlikte çıktılar. <laughs> Oy. Hala da burada konfeti birkaç tane kalmış. Neyse. Çıkan kıyafetlere bakalım biz. O önemli. Bir tane böyle güler yüzlü kıyafet çıktı. Çok tatlı ve şirin. Bir tane eteğimiz çıktı herhalde bu. Altına kot etek olabilir. Ben bunu kot etek yaparım kesin. Bir de bununla bu var. Kalpliyle daha güzel sanki. Kalpli bir tişörtümüz var. Bir de şöyle güzel siyah tarz bir elbisemiz var. Bakalım bu kim, nasıl bir kız? Çok merak ettim şu anda. Neyse kıyafetlerimizi bir kenara ayıralım. Kaybolmasınlar. Şimdi sürpriz paketi en son mu açsam? Şu an bir değişik geldi bir de gözüme de. Şunlar bir de kaybolur çabuk. O yüzden bence bunu açayım. Çok fazla kalabalığın <laughs> içinde kaybolmasın. İyimizin şeyi gitti. Neyse. Ay ben görünmüyorum böyle de. Ay burada bir sürü bakım malzemesi var. Hepsi yapışmış ha. El yapımı olduğundan. Ay şöyle güzel bir maskemiz var. Şampuan. Yine krem. Minnacık minnacık, o yüzden biraz zor tutması. Ne var? Kalan. Şampuan mı krem mi? Şampuan sanırım. Tarak var burada bir tane. Çok güzel. Evet, şimdi başka bir şey yokmuş. Kıyafet yaptık. Ay kız mı sürpriz paket mi? Kız mı sürpriz paket mi? Sürpriz paket. Kız en sürpriz şeyi.
Bu sürpriz paket direkt açıldı. O yüzden hiç makas yardımı falan kullanmayacağım. Konfetiler var yine içinde bir sürü. <laughs> Konfetiye bulanmış. Ay çok şirin bir taç ve ayakkabılar. Bunları kendimiz kesiyoruz. Ay kıza geldik şimdi. Çok heyecanlandım bir an. Ay. Dın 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 dın. Şuradan açıyoruz galiba. Bak. Böyle bir tane çizgi gibi bir şey var. Buradan açsak. Oy. Oy konfetiler. Kızımız çok tatlı. Arkadaşlar size sürpriz olacak. Bakın şimdi göstereceğim. Gözlerinizi kapayın. Dın dın. Dın dın. Sence nasıl birisi? Çok şirin bir kız. At kuyruğu bağlamış, kıvırcık saçlı, biraz dalgalı. Çok tatlı bir kız. Kızımızı da buraya koyalım. Sen misin o kadar tarz olan kız? Uy. Yerim ben seni. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Giydirme videosunu daha sonra çekeceğiz sizlerle birlikte. Bay bay.